Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bu neymiş? Romanya No bir Alice. Güzel. Alalım bunu, koyarız kapak fotoğrafına. <laughs> Şimdi bugün Grock oynayacağım. Grock son gelen güncellemede epey güçlendi.
Welcome to Mobile Legends!
Yani ultisine stun falan eklendi yani. Manyak oldu. Değişik bir hale getirmişler çarı.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Aslında ben bunu altın koridorunda yüzde yedi rün ve infazla beraber oynayıp A D C'yi yok etmek gibi bir planım üzerine almıştım ama maalesef başarılı olamadık.
Smash them! All troops deployed!
Çünkü Argus kilitledi bunun üzerine. Aynı muhabbetler falan. Şimdi şu kardeşe şöyle bir tane vurarak bir cezalandıralım. Aslan parçamı. Anlıyorum. Şöyle vurursak da buradaki takası şimdi kazanmış oluruz ve buraya rahatlıkla giremezler. Bu arada bu çocuğa da kimse yardım etmemiş.
We're behind in gold.
Vur. Vur. Güzel. Güzel. Şöyle şuraya bir vurabilirim. Bayağı canlarını yakarım abi. Grock'un işi bu abi. Grock böyle beyinsiz gibi atlayacak içeriye.
Enemy missing.
Teşekkür ederim. Aslan parçam.
First blood.
Bizimki ölmüş bu arada.
Launch attack! You have slain an enemy!
Teşekkürler. Beni salsana. Şunu şöyle şu vuruşla alalım. Link de gelmeden kaçalım abi.
Launch attack!
<laughs> Ölmeyelim burada. Evet, iyi başladık. Umarım iyi gideriz.
Enemy missing.
Şimdi arkadaşlar şunun şu itemini yapıp sonra Ayaz'a döneceğim. Şu an planım o. Ultisi patladığınızda o patlama hasarını vurduğu yerde rakipleri bir nokta sekiz saniye sersemletiyor. Bu muhteşem bir süre.
Enemy missing.
Yani muhteşem bir süre. Gerçekten abartmışlar. Bildiğin abartmışlar yani. Niye böyle bir şey yapmışlar?
An enemy has been slain.
Merak ediyorum. Şimdi bu arkadaş buraya girmişken...
Attack the turtle. Top lane, careful.
Bu arada diğer kanala bu aralar bir Minstar videosu atacağım. Bakın öyle bir Minstar oynadım ki aklınız hayaliniz durur ya. Kendime olan saygım arttı abi. Size o kadar söyleyeyim bakın. Kendime olan saygım arttı yani. Ben ne anlarım Minstar'dan değil mi? Ama manyak gibi oynadım yani.
The enemy has slain the turtle.
Çaldırdı ya.
Request backup.
Biraz yetenek, biraz şans. Güzel kardeşim, şurada minyonum varken niye gidip orada fight atarsın ki? Heh?
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Çok güzel ulti attım bu arada. Tam kıvamında biraz da.
Double kill.
Oha, ikide iki mi attım? <laughs> Ulan vallahi özür dilerim ya. Diğerini vallahi çalmamalıydım. Linç etmeyin kurban olduklarım. Bak ilk, ilk kill zaten istemsiz bende kaldı ama ikinci kill'i de evet haklısınız, almamalıydım. Reddesin değil mi lan? Daha değilsin. Çimde misin?
Bununla uğraşalım ya. Bunu bozdururuz. Çık çık geri çık. Gelir gelmez çıkacağım geriye. Vakit kaybetsin Turş. Gus da geliyor.
Ult is not ready.
Gel.
An enemy has been slain.
Güzel. Kardeşim Volkan, bu videoyu izliyor musun kardeşim? Mimar gör, mimar, mimar. Mimar gör aslanım. Sen mimar diyordun da ya, al sana mimar. Hop.
An enemy has been slain.
Geçeme oradan yalnız.
An ally has been slain.
Geçememesi bir şey değil. Bizi keser bu ha.
Initiate retreat.
Bununla şaka olmaz. Ben hemen şu ayazımı yapayım. Sonra orta koridoruma döneyim.
Bottom lane, careful.
Ne yapıyor la bu? Arkadaş deli galiba.
An ally has been slain.
Anladım. Anlıyorum. Base atmamız lazım. Evet. Oha. Videoya beğeni at. Kesemeyiz ya. Büyük problem ha. Çık paranoid. Şurada bir base atalım.
Bottom lane, careful.
Sakata gelmeyelim arkadaşlar. Şu Argus değil de Alice'i oyuna dahil etmemiz lazım. Alice'te bir de misilleme var. Onda o ışığı gördük yani. Gerçi No bir olan bu değil miydi? Romanya No bir.
The turtle.
Evet, oydu galiba. Ama şu anda sana hiç gelemem ya. Yukarıda fight var. Unuttum bak, orayı görmedim. Bir fiske ulti atıp oraya oynarsak
The enemy has slain the turtle.
muhteşem olur.
Initiate retreat. Mega kill.
Güzel. Yalnız onda da stack varmış ya.
An ally has been slain.
Toplan.
Request backup. An ally has been slain.
Güzel.
Unstoppable! An ally has been slain. An enemy has been slain.
Güzel. Yapacak bir şey yok daha fazla. Gitmeseydin keşke. Ama sen ölmezsin herhalde orada ya.
Initiate retreat.
Sanmıyorum. Ay, öldük. Ölmedik. Güzel. Biz yine şu an base atacağız arkadaşlar. Base atacağız. Şimdi şu ayazımız bir bitsin. Ayazın peşine Athena'yı yapalım. Sonra e, antik zırhı yapmamız lazım. Sonra da parlak zırh yapmamız lazım. Son iteme de büyük ihtimalle yeniden doğma koyarız. Ama tabii ki umarım oyun bu kadar uzamaz. Fakat oyun denk gidiyor. Oyun uzar gibi. Bak, orta koridorunu itmeden şu aşağıya gitme yavrum. Sen geliyorsun da. Gel bakalım.
Fiskesini aldık da.
Launch attack!
Saldırmalısın. Yok mu ulti multi bir şey ya?
Initiate retreat!
Ha?
Enemy has been slain.
Dikkat et. Birazcık uğraşalım ya. Çıkalım şimdi. Go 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 go. Şu Argus şey şimdi buradan gelir. Önüne geçmesin. Heh. Bilerek oraya geçtim ki zıplayamasın bu turşu.
Ult is not ready. Enemy has been slain.
Ulti atamayız. Çık abicim.
Initiate retreat!
Lunox geldi. Gittiğimizi düşünsün be.
Request backup! Initiate retreat!
Gel. Niye beni takip... Ya oğlum sana güvenip zaten... Ben vallahi geldin sandım. Sana gizlen bastım. Niye gelmedin benimle beraber?
Launch attack!
Bir daha seninle... Şimdi nah gelirim görürsün. Bak bakayım daha geliyor mu?
Enemy has been slain. Good game.
Seninle bir oyun yapıyor muyum ben? Kaybol git. Gidip Argus'la oynayacağım. Nerede Argus? Geldim kardeşim, kusura bakma. Sen de lobide bana biraz küfür ettin ama neyse geliyorum oraya.
Battle spell in cooldown.
Geliyorum. Hmm, gelirim gelirim git. Ka- sat maçı, umurumda değilsin. Ling'in buff'ını aldı paranoid, o yüzden gitti.
Ally has slain the turtle.
Önce aşağı keselim sonra gitsin bir de alsın orayı. Ultini alacak. Öleceksin ha.
Monster kill. Thank you.
Özür dilerim ya.
Sorry.
Bilerek almadım. Hasar çok fazlalaşmış.
Top lane, careful.
Ya da öyle gözüküyor en azından. Evet, orada olduğunu hissetmiştim zaten turşu senin. Kaybol. Tere.
Your team destroyed a turret.
Ver hemen şunu.
We're ahead in turret. Ult is not ready.
Ultime şu an çok fazla var.
Skills in cooldown. Ult is ready. Skills in cooldown. Request backup.
Uğraşacağım ya, başka bir şey yapmayacağım şu anda. Uğraşmaya devam.
Request backup. An enemy has been slain.
Vuramadık ya. Güzel.
Godlike. Your team destroyed a turret.
Kaç paranoid. Belki duvarlığım iş, mimarlığım iş yapar diyecektim de.
An ally has been slain.
Duvarlığım. Anlıyorum.
Your team destroyed a turret.
Kes onu da. Oha lan. Nasıl kaçtı hocanla? Rezil oynadı bu arada.
An enemy has been slain. Killing spree.
Güzel.
Launch attack.
Lunox çıksın şuradan.
Skills in cooldown.
Kes, güzel.
Kill!
Evet. Hemen base atıp tekrardan buraya gelelim. Yine şarjımız az. Malum. Hep değişmiyor bu muhabbet de. <laughs> Bu hep aynı zaten. Bu asla değişmez bir kaidedir arkadaşlar. Paranoid'in şarjı hiçbir zaman tam olmaz. Çünkü tam başlarım videoya. Video çekmeye, fakat sona doğru çekerim videolarımı.
We're ahead in turret.
Geliyorum kardeşim, nereye kaçıyorsun?
An ally has been slain.
Atmak zorundayım ya.
Legendary!
Volo! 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 Volo!
Ally has been slain. Shut down!
<laughs> Lan iyi kaçtım da. Daha nereye kadar kaçayım ya?
Launch attack! Good game. Down.
Ah, güzeldi ama olsun. Keyif aldım. Ya Link ilk başta şurada direkt fiske atıp keserdim ama dedim fiske atmayayım. Direkt ultiyle içinden geçsem bile keserim diye düşündüm. Ama eleman uçtu ya. Adam pençesine baksana, buz pençesi almış. Çok hızlandı gitti yani. Yetişme, yetişemedim.
Lord.
Yetişemedim ama çok güzel bir sahne çıktı ortaya. Valo! Köyde, köyde dağların orada bağırırdım. Valo! Diye böyle yankı yapardı falan. Çok güzel günlerde. Yaz gelse de gitsek ya. Gerçi gidemiyoruz da artık eskisi kadar. Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geliyorum arkadaşlar. Hop.
Ally has been slain.
Hop.
An enemy has been slain.
<laughs> Oo, tehlikeli yerdeyiz bu arada. Hop.
We're ahead in turret. An ally has been slain.
Hop.
An enemy has been slain.
Hop. Güzel.
Launch attack!
Gel la gel, bunu da keseriz.
Request backup. Okay. Your team initiate retreat.
Kesemeyiz. Kardeşim ben neyim ya? He?
Slain. We're ahead.
Ben mimar mıyım? Volkan, videoyu izliyor musun Volkan?
Request backup.
Gel.
Okay.
Gel kardeşim gel. Kardeşim çok kötü attın ama olsun yine de.
You have slain Initiate retreat. An ally has
Kardeşim ben neyim? Mimar. <laughs> Fiske attı. <laughs> Bu arada Grock böyle suikastçı oynayanların tankıdır ha. Çok ciddi söylüyorum bunu. Ha kardeş bir sal ya. Sal. Burada base atacağım, inat ettim. Dur lan, minyon var dur. Argus beraber alabilir miyiz? Sağ ol kardeşim.
Take down the Lord.
Sağ ol kardeşim. Hemen base atıyorum. Skora bak be, dokuz bir on iki. Sanki suikastçıyım ha. Ormancı oynuyorum sanki, tipe bak.
Your team destroyed a turret. Take down the Lord.
Geliyorum. Şeyi merak ediyorum ya. Denemek de istemiyorum aslında. Şunu basarken, bunu bastıktan sonra fiske atsam.
Come here. Wait for me.
İleride patlar mı?
An enemy has been slain.
Şimdi bunu atıp atınca eyvallah ama onu attıktan sonra fiske atsak gider mi acaba? Siz de orada girin, ben Link'le uğraşacağım birazcık şurada.
Merry Christmas.
Neredesin lan?
Attack the Lord.
<laughs> Burada mısın? <laughs> Kardeş, kanka bu çar karaktersiz çarı. Bunu alıp böyle darlayacaksın yani. Bunun işi bu işte. Ne yaparsın? Çalma. Bir kere daha çaldırmazsınız değil mi?
Ult is not ready. An ally has slain Lord.
Yok, çaldırmadılar.
An enemy has been slain.
Güzel, bunları güzel fight'tan uzak tuttuk.
Merry Christmas.
Sana mı atalım illa ya?
An enemy has been slain.
Tanklayacağım.
Ult is not ready.
Tanklayacağım. Bir iki vuruş daha alırım. Daha fazla alamam. Base atıp tekrardan buraya uçmam lazım. Alice çok geç gir-, girdi diyecektim ama çok geç. Çok geç girdi diyecektim fakat eleman kar sopasına güveniyormuş. Doğru oynadı.
Your team destroyed a turret.
Geliyorum. Fiskem de var. Bir oyun yaparsam eğer çok rahat bir şekilde biter. Yapmasam da bitecek gibi zaten ama. Hapşıracağım. <laughs> Allah. Elhamdülillah.
On my way. Your team destroyed a turret.
Geliyorum. Geliyorum. Şuna vurun. Oğlum.
You have slain an enemy. Thank you.
Ee? He, kule var. Gel kuleye vur. Gel vur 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 vur.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. I'm really sorry. Enemy has been slain.
Çok güzel. Tam bir kere daha öldük. Canımız sağ olsun. İki kişiyi kestirdik.
Killing spree.
Oyunun da bitmesi için gerekli olan hamleyi yaptık.
You have been slain.
Yoksa bitmeyecekti. Evet, güzel. Ama bununla beraber M V P'yi kaybettiysem bir tık şöyle minnacık üzülebilirim.
Enemy has been slain.
Kaybetmediysem de hakkımdı der. Sevinerekten giderim.
Victory!
Sevinerekten giderim. Ve evet, tabii ki çok teşekkür ediyorum kardeşlerim. Çok teşekkür ediyorum. Teveccühünüz, teveccühünüz nedir, nedir, nedir? Çaldığımız bir iki kill nedir ki yani işte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Grock şu an bayağı güçlü. Tabii biraz da tilt bir oynayış tarzına sahip olmanız lazım ki iş yapabilirsiniz. Umarım keyif almışsınızdır. Senin üstün performansını takdir etti. O neymiş lan? Ha, soldaki takdir etmek bunu mu veriyor? Senin üstün performansını. Bunu ilk defa gördüm. Seni takdir etti galiba vardı ama neyse. Her neyse. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Gidip biraz da Avrupa'da oynayalım. Allah'a emanet olun.